Aa, bebek Niloya, Niloya, Marshall, Pembe Gül, Cry Baby. Neden ağlıyorsunuz siz böyle? Aa, çocuklar hepsi ağlıyorlar. Aa, hay Allah. Niloya neden ağlıyorsunuz? Çünkü bizim çok uykumuz geldi. E uykunuz geldiyse uyutayım sizi o zaman. Bunun için ağlanır mı hiç? Ama bize kimse kitap okumuyor. Biz kitap okumadan uyuyamıyoruz ki. Ha, şimdi anladım. Bu yüzden mi ağlıyorsunuz siz? Tamam tamam ağlamayın. Ben size gideyim Defne'nin kitaplığından kitap getireyim. Beraber okuyalım, tamam mı? Ağlanacak bir şey yok bunda. Hemen geliyorum. Bekleyin beni. Gideyim de Defne'nin kitaplığından kitap alayım. Ay, kitap okumadığım için üzülmüşler, ağlıyorlarmış çocuklar ya. Bakalım bakalım. Burada şarkıcı kurbağalar, ateş böcekleri. Burada masal ülkesi var. Sabırsız tırtıl. Aa, bu kitap çok güzel. Elif'in uykusu gelmiyor. Bu kitabı okuyayım. Çok severler. Hem bunu okuyunca belki uykuları gelir. Çocuklar, size kitabı getirdim. Bakın, kitabımızın ismi Elif'in uykusu gelmiyor. Gördünüz mü? Şimdi size bunu okuyacağım. Bir daha ağlamayın, tamam mı? Ben size kitap okurum zaten. Tamam mı bebek Niloya? Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Elif akşam yemeğini yedikten sonra anne ve babasıyla kart oyunu oynamış. Son kart oyununu babası kazanmış, annesi hiç kazanamamış. Annesi demiş ki, uyku zamanı geldi Elif. Uyuman gerekiyor. Ama Elif, hayır, hayır, başka bir oyun oynayalım. Uyumayacağım diye ağlamaya başlamış. Annesi demiş ki, hayır, uyuman gerekiyor. Babası demiş ki, saat çok geç oldu Elif, uyuman gerekiyor. Hadi pijamalarını giy ve dişlerini fırçala. Elif pijamalarını giydikten sonra dişlerini fırçalamış, annesi ona iyi geceler öpücüğü vermiş, babası Elif'e her zamanki gibi yatmadan önce kitap okumuş. Kitapta sevimli canavarlardan bahsediyormuş. Elif demiş ki, canavarlar gerçekten var mıdır baba? Babası demiş ki, hayır kızım, canavarlar gerçek hayatta yoktur.
Elif yine de babasından yatağın altına bakmasını istemiş. Babası yatağın altına baktığında Elif'in kaybolan oyuncak ayıcığını görmüş. Bakın işte burada. Babası Elif'e artık uyuması gerektiğini söylemiş. İyi geceler, tatlı rüyalar kızım demiş ve odasına gitmiş. Ama Elif bir türlü uyuyamıyormuş. Bir süre sonra niye uyumadığını anlamış. Çünkü yatmadan önce tuvalete gitmemiş. Çok sıkışmış. Koridordan geçerek banyoya gidip tuvalete girmiş. Sonra odasına geri dönmüş. Elif yatağına yatmış ama yine uyuyamamış. Dışarıda hava hala kararmamış. Biraz oyun oynamaya karar vermiş ve yastıkları yere atmış. Zıp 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 zıplamaya başlamış. Sesleri duyan annesi gelmiş ve artık gerçekten uyuman gerekiyor Elif diye Elif'e kızmış. Uyumazsan yarın okulda çok yorgun olursun. Elif söz dinleyerek gözlerini kapatmış, beklemiş ama yine uyuyamamış. Üstelik karnı da çok acıkmış. Karnını doyurmak için mutfağa gitmiş. Annesi demiş ki Elif yatmadan önce yemeklerini yedin. Karnının aç olma gibi bir ihtimali yok. Sana öyle geliyordur. Hadi uyu bakalım demiş. Ama bir bakmış ki kardeşi annesi besliyor, süt içiyor. Ama benim yemek yememe izin vermediniz, kardeşim süt içiyor demiş. Annesi kardeşin henüz bebek olduğu için karnı küçük. O yüzden süt içiyor ve sık sık acıkıyor demiş. Babası Elif'i tekrar yatırmış. Babası Elif'i yatırırken çok esniyormuş. İyi geceler, kapıyı aralık bırakıyorum. Koridordan gelen ışıl, ışıkla karanlık olmayacak. Artık hava iyice kararmış, gece olmuş. Elif yorganına sarılarak uyumaya çalışmış. Oturma odasından sesler geliyormuş. Dışarıdan bir arabanın korna sesini duymuş. Şimdi de kardeşi ağlamaya başlamış. Elif bu sefer de gürültüden uyuyamıyormuş. Bir sağa dönmüş, bir sola dönmüş. Uyuyamayınca küçük yastığıyla kulaklarını kapatmış. Hışır hışır bir ses gelmiş penceresinden. O da ne? Bir kedi. Babası kediyi almış ve dışarıya koymuş. Babasının esnediğini gören Elif yatakta zıplamış. Baba sen esneyince ben de es- esnedim. Esnemek bulaşıcı mı diye sormuş. Yataktan çıktığını gören babasının aklına bir fikir gelmiş. Hadi küçük bir oyun oynayalım. Ben esneyince sen de esne. Ben esneyince sen de esne demiş. Esnemişler, esnemişler ve Elif'in uykusu gelmiş ve uyumuş. İyi geceler Elif. İyi geceler bebek Niloya. İyi geceler Niloya. İyi geceler Marshall.
İyi geceler Pembe Gül. İyi geceler Cry Baby. İyi geceler çocuklar.